Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü işlemimiz nasip açma işlemidir. Bu işlemi sizin için uyguladığımızda nasibiniz açılacaktır. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kaybolan eşyalarınızın geri gelmesini sağlayan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Sizlere gerekli olan bilgileri veririm. Sohbetlerimizi ettikten sonra işlemlerinize başlarız. Allah'a emanet olun.